Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hadis saat izleyicileri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatımıza güzellik verecek, yön verecek o kıymetli tavsiyelerine, sözlerine, hadis-i şeriflerine devam ediyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor: Men ahrace ezen minel mescidi benallahu lehu beyten fil cenne. Her kim ki mescitte insanlara eza veren, sıkıntı veren bir şeyi def ederse, izale ederse Allah ondan dolayı o kimse için cennette bir ev, bir köşk bina eder. Rabbul Alemin bazen böyle çok basit gibi gözüken amellere büyük mükafatlar lütfeylemiş. Tabi bunların tamamı iman üzere olup iman üzere öldüğü zamandır. İman üzere olup bu ameller ihlaslı bir şekilde yaptığı niyetine matuf olarak vardır. Bu vesileyle belki çok az mükafat, çok az yapılan bir amelin karşılığı Allah'ın kereminden, cömertliğinden, ihsanından büyük mükafatlar olabilir. Bu mahiyetiyle bu noktaya çok fazla itirazcı olmadan ben üzerime düşen yapayım da, bu noktada ben üzerime düşen yapayım da kul olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilmiş bir hadisi şerif, Allah Celle Celaluhu onun lütfunun, kereminin, ihsanının çokluğunu izhar noktasında bu da bir alamet olabilir. Ben üzerime düşen yapayım. Velev ki mescitte bir çöp de olsa, bir toz toprak da olsa ben onu çıkartayım. Kim bilir Mevla-i Zülcelal insanların gözüne gözükmeyen basit zannettiği şeyler sebebiyle kurtuluşu elde edecektir. Çünkü az kabul edilen, göze gözükmeyen nice salih ameldir sahibini o gün kurtaracak olan, mizanda ağır basacak olan. Bu vesileyle mescitlerin temizliğini, mescitlerin güzelliğini, mescitlerin böyle tabi kerahete gidecek şekilde sadece süslemelerle değil de temizlik noktasında söylüyorum. Temizlik noktasında ifade etmeye çalışıyorum. Müminler, Müslümanlar mescitlerine en üst düzeyde önem gösterir, ihtimam verir. Özellikle temizlik noktasında her bir kimse bir çöp bile olsa onu alıp temizlemeye rağbet etsin ki Allah onun karşılığında kim bilir ifade buyurulduğu gibi cennette bir köşk o sebeple bina eder.
Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men ezzene seb'a sinin muhtesiben, kim ki sevabını Allah'tan bekleyerek maaş beklemeden 7 yıl müezzinlik yaparsa, sevabını, mükafatını Allah'tan bekleyerek 7 yıl müezzinlik yaparsa, keteballahu lehu beraeten minen nar. Allah o kimseye cehennemden beraat yazar. 7 yıl Allah rızası için maaş beklemeden, ücret beklemeden, rızayı bari gözeterek bir kimse müezzinlik yaparsa Hazreti Allah o kimseye cehennemden beraat yazar. Yine Allah'ın Resulü buyuruyor ki men eznebe ve huve yedhak dehalen nar ve huve yebki. Kim ki güle güle bu dünyada günah işlerse, kim ki bu dünyada gülerek günah işlerse o gün ağlayarak cehenneme girer. Bir takım insanlar var günah işler ama kendisini kınar. Bir takım insanlar var günah işler, daha günahın başındayken kendisini kınayıp tövbe eder. Bir takım insanlar da var ki işlemiş olduğu günahı güle güle ve daha ötesi başkasına meziyetmiş gibi anlata anlata günah işler. İşte bu tip insanlar, gülerek günah işleyen insanlar o gün ağlayarak azabı, ağlayarak cehennemi tadar. Rabbim muhafaza buyursun. Yine Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men erade en ya'leme ma lehu indallah. Her kim ki Allah katında kendisinin değeri nedir? Allah katında kendisi ne ifade ediyor? Bunu bilmek istiyorsa fel yanzur ma lillahi indehu. Allah senin katında ne kadar kıymeti var? Allah'ın senin katında değeri nedir? Buna baksın. Sen Allah'a ne kadar riayet ediyorsun? Ona kulluğa ne kadar önem veriyorsun? Kalbinde Allah korkusu ne kadar? Hayatında takva ne kadar? Ona kulluk bilincinin neresindesin? Bil ki Allah katında da sen o kadarsın. Yine Allah'ın Resulü buyuruyor ki men erda valideyhi, kim ana babasını razı ederse fakat erdallah, muhakkak ki Allah'ı razı etmiş olur. Ve men eshata valideyhi, kim ki ana babasını gadaplandırır, kızdırır, öfkelendirirse eshata rabbehu, Rabbini kızdırmış, öfkelendirmiş olur. Ana babanın rızası Allah'ın rızası demek. Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır.
Ana babayı gadaplandırmak Allah'ı gadaplandırmaktır. Allah'ın gadabı olur ana babanın gadabında. Yine Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men izdâde ilmen ve lem yezded fid dünya zühde. Kim ki dünyada ilmi artar da dünyadan uzaklaşması artmazsa, her kim ki ilmi arttığı halde dünyadan zühdiyeti uzaklaşması artmaz ise lem yezded minallahi illa bu'de, onun ancak Allah'tan uzaklığı artar. Halbuki ilim, hakiki ilim, marifetullah'a erdirecek ilim, Allah'ı tanımaya götürecek ilim, sahibini dünyadan, dünyalıktan, dünya zinetlerinden uzaklaştırması lazım. Ama her kim ki ilmi çoğaldıkça dünyaya yaklaşıyorsa, ilmi çoğaldıkça ahiretten uzaklaşıyorsa, bil ki o ilim ilim değildir. O ilim sahibine faydalı olacak bir ilim değildir. Hakiki ilim Allah korkusu verir. Hakiki ilim malumunu yani Rabbini tanımayı nasip eder. Kişi Rabbini tanıdıkça ona yönelir, ahirete yönelir. Dünyanın gelip geçici süsünden, zinetinden uzaklaşır. Böyle olmuyorsa o kimse Allah'tan uzaklaşıyordur. Okudukça Allah'tan uzaklaşıyor, bildikçe Rabbinden uzaklaşıyor, dünyaya yaklaşıyor. Rabbim muhafaza buyursun. Allah'ın Resulü yine şöyle buyuruyor. Men isteta minkum en yenfa ehahu fel yenfa'hu. Sizden her kim kardeşine faydalı olabiliyorsa faydalı olsun. Yani azı çoğu olmaz. Asıl olan bir müminin bir mümine, bir Müslümana faydalı olabilmesi. Aslında yarışmak lazım, çırpınmak lazım. İlla ki bu parayla olmaz, mal mülkle olmaz. Onun gönlünü hoşnut etmek de bazen fayda sağlar ona. Onun bir gönlünü hoşnut edecek bir söz söylemek, bazen bir tebessüm etmek. Yani sonuçta güç yettiği ölçüde kim mümin kardeşine faydalı olabiliyorsa, maddi, manevi faydalı olabilsin, ona çalışsın, ona gayret etsin, ona çabalasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.